Restorasyon süreci devam ederken hem de ziyaretçilere açık olacak burası. Sınırlı alıyoruz misafirlerimizi. İçeri gezdirmeye başladık. Burada nitelikli kültür sanat faaliyetlerinin yapılacağı İstanbul'a bir mekan da kazandırmış olacağız. Buradaki bütün düzenlemeler yine bilim kurulumuzun öncülüğünde, yine koruma kurullarının onayları neticesinde burada yeni fonksiyonlar öneriyoruz. Tabii burada yeni fonksiyonlar derken yeni binalar önermiyoruz. Yeni fonksiyonlar öneriyoruz. Yedikule Hisarı bundan sonra şehrin hafızasında yer edecek. Bundan sonra olacak nesillerin, gençlerin burada birçok faaliyette faaliyeti kullanmış olacaklar.
Yaklaşık iki sene önce Fatih Belediyesi'nin Yedikule Hisarlarını bakanlıktan devralmasıyla burada restorasyon çalışması başlatıldı. Tabii anıt eser, e, anıt eserin iki bölümü var. Birinci bölüm e, işte Altın Kapı dediğimiz e, kısım. E, bu birinci Theodosius zamanında üç yüz doksan yılında yapıldığını değerlendiriyoruz. Fetihten sonra İstanbul'a ilk sur çağı yapılmaya başlandı. Nedir burası? Yedikule Hisarı olarak yapıldı. Yedi tane kule olduğu için dördü Bizans devrinden kalma surlar, üç tane de Osmanlı kule ekleyerek Yedikule haline burayı çevirdi. E, burası uzunca bir süre e, iç kale olarak kullanıldı tabii. E, Osmanlı burada e, yer yer e, giriş kapısına göre e, solda değerlendirdiğimiz kule Hazine Kulesi olarak kullanıldı. Giriş kapısına göre sağda, yani biz e, buradan bakışta sağda değerlendirdiğimiz kulede Kitabeler Kulesi olarak değerlendirdiğimiz kule e, inşa edilmişti ki yani orada savaşa girdiği ülkenin ve onun e, müttefiklerinin elçilerini orada rehin olarak misafir etti.
Burada tabii kırk elli tane Yeniçeri askeri olduğunu kayıtlarda değerlendiriyoruz. Onlar için e, ambar olarak kullanıldı. Yedikule Hisarı yaklaşık on altı dönüm araziye sahip. İstanbul'daki tarihi yarımadadaki Topkapı Sarayı'ndan sonraki en büyük yeşil alan. İçi on dört bin metrekare. Dolayısıyla çok önemli bir kültür varlığı. Fatih yaptığı ilk mescidi de içinde görebilmekteyiz. E, Fatih Mescidi bin dört yüz elli sekiz yılında bunların inşaatının başlayıp bin dört yüz altmış yılında bittiğini değerlendiriyoruz. Biz şimdi restorasyona başladığımızda tabii bin dokuz yüz elli sekiz yılından yetmiş yılına kadar Vakıflar Mimarı Cahide Tamer'in burada kapsamlı bir restorasyon yaptığını biliyoruz. O sırada maalesef o zaman kabul edilen bir teknikle yoğun miktarda çimento kullanıldığı için anıt esere ziyan verir durumda olduğunu değerlendirdik. Ve biz şimdi restorasyona başladığımız kısımlarda öncelikli olarak anıt eserdeki çimento detayları anıt eserden uzaklaştırmaya başladık ve bu kapsamlı bir şekilde yirmi seneye yakın sürecek. Yedikule Hisarı'nın inşaatının başladığı gün temeli atılan Fatih Mescidi yaklaşık beş yüz altmış yaşında. Yani biz bin dört yüz elli üçte fethedildi. Buranın da bin dört yüz elli sekizde başladığını biliyoruz. İlk mescittir. Minare orijinaldir. Yaptığımız arkeolojik kazı neticesinde mescidin on beş metreye on sekiz yetmiş beş metre ölçülerindeki temel izlerine de ulaştık. Harabe vaziyette, e, okunamıyor.
Hisarın asayişini burada sağladılar. Aynen öyle, bakın.
Yedikule Hisarı'nda giriş kapısına doğru soldaki ilk kulenin içindeyiz. E, bu kule e, literatürde Kitabeler Kulesi olarak geçiyor. Kitabeler Kulesi denmesinin sebebi e, Osmanlı devrinde Osmanlı herhangi bir ülkeyle bir savaşa girdiği zaman onun müttefiklerinin ve e, o ülkenin elçisini burada bir anlamda rehin tutuyor. Yani gözaltında alıyor. Burada aralarda, yerlerde küçük çörten dediğimiz çörtenler var. Tuvalet için niye esas önemli olan kale, dışı önemli değil. Şimdiki gibi bir yerleşim yok. Çünkü zenginler balık yediği için e, şeyleri besili olurdu.
Daha
Evet. Bakın bunun içinden birçok kadın tuvaletini çok geniş yaptı. Yani burada mahkum kalmayan kimse yok.
Evet.
Bütün Avrupa ülkeleri.
Tabii tabii bu devşirme bir malzeme.
İhsan Hocam, sizi şöyle alayım ben bir.
Yola çekseniz kapatacağım.
Röportaj vereceğim.
Ee, şurada da var, bakın şurada da var, şurada da var yazı. Ee, birçok yazılar var. Nasıl? Biz bugün bile ahşapları bakın şurada görüyorsunuz. Şu tekniklerde yapıyoruz.
Bunu atıyor.
Ee, şu mıhlarla e, yalnız biz bunları hani mantar delikleri burada inanılmaz şekilde.
Şu şey ranza çekimi
Peki buranın neden bu kadar? Bu kuyu çok özellikli bir kuyu. Dolayısıyla burada genellikle infazlar yapıldığını biliyoruz. Yani mahkumlar idam edilecekse, kafası vurulacaksa bu kuyunun başına getiriliyor, kafası e, vuruluyor ve gövdesi de kuyuya atılıyor. Kuyunun ilginç bir özelliği var. Kuyu yaklaşık seksen santim çapında yirmi metre derinliğinde olduğunu kayıtlardan biliyoruz. Henüz içine girmedik. Şu anda derinliğine bakarsanız on beş on altı metrelerde bir derinlik görebilirsiniz. Kuyunun yukarıda çapı seksen santim, aşağıya doğru bir seksen metre çapında e, genişlediği yönünde kayıtlar elimizde var. İlginç bir yerde kayıtlarda e, kuyunun doğuya doğru en alt kısımda yirmi metreye indiği, inilen kısımda doğuya doğru kemersi bir geçiş olduğunu, aynı şekilde de bir tane de güneye, denize doğru kemersi bir geçiş olduğunu, daha sonra o kemerlerin örülerek kapatıldığı diye kayıtlarda notumuz var. Bu restorasyon sırasında biz oralara da inip bunları tarihsel tespitleri yapmak istiyoruz. Uzun sürelerde kaldıklarını e, düşünüyoruz. Niye? Duvarlarda. Mahkumlar, mahkumlar burada kalınca uzun süre kaldıkları... Yani kayıtlardan biliyoruz ki Genç Osman'ın boğulduğu yer, bin altı yüz yirmi iki yılında boğulduğu yer burası. Yalnız bu odanın çok küçük olması zihinlerde bir soru işareti doğuruyor. Oda yaklaşık iki yetmiş beşe üç metre ölçülerinde. Kayıtlarda diyoruz ki, biliyoruz ki kayıtlardan da sekiz on tane Yeniçeri burada Genç Osman'ı boğmaya çalışıyor. sekiz on tane Yeniçerinin dört beşini Genç Osman alt ettiğini biliyoruz. Onun için burada yapılmasının boğulma işinin biraz zor olduğunu değerlendiriyoruz. Esas yanda büyük bir oda var ve o odada boğulma ihtimali çok daha kuvvetli muhtemel. Bu iki odadan birinde Genç Osman'ın boğulduğunu söyleyebiliriz. Düğmesini bulabilir miyiz? Çünkü yoğun bir boğuşma. Hayır, şimdi bakın burada büyük bir boğuşma oldu. Böyle bir iki tane bunu değerlendirdiğimiz alan şu alan. Yapılmış. Ama bir şey dikkatini çekeceksin.